Nr1 MAG en güncel haberleriyle başlıyor. Kim Kardashian Ermenistan'a bağış yapmıştı. Hadid kardeşler takipten çıkarak tepki gösterdi. Dünya ünlü reality show yıldızı Kim Kardashian, Ermenistan-Azerbaycan sınırındaki çatışmayla ilgili yaptığı yorumlarla tepki çekmişti. Kardashian'ın Ermenistan desteği Bella Gigi Hadid kardeşlerden de tepki gördü. Bella Hadid ve Gigi Hadid, Ermenistan'a destek verdiği için Kim Kardashian'ı Instagram'dan takip etmeyi bıraktı. 2020 Nobel Ekonomi Bilimleri Ödülleri sahiplerini buldu. 2020 Nobel Ekonomi Ödülü, açık arttırma teorisine ve formatlarına yaptıkları katkılar nedeniyle ABD'li ekonomistler Paul Milgrom ve Robert Wilson'a verildi. YouTube'a e-ticaret entegrasyonu özelliği geliyor. YouTube içerik üreticilerinin videolarda ürünleri etiketleyebileceği ve izleyicinin doğrudan etikete tıklayarak ürünü satın almaya yönlendirileceği bir e-ticaret entegrasyonu üzerine çalışmaya başladı. YouTube'un e-ticaret entegrasyonunun ne zaman kullanıma gireceğine dair resmi bir açıklama ise bulunmuyor. Avustralya'da bilim insanları dünyayı evlere hapseden Covid-19 ile ilgili bir araştırma hazırladı. Yapılan araştırmayı yürüten bilim insanları SARS-CoV-2 isimli koronavirüsün düşük ısıda daha uzun sürede kaldığını ve bazı yüzeylerde influenzadan 10 gün daha fazla kaldığını ortaya çıkardı. Ayrıca virüsün %10 ellerle ve yüzeylere temasla bulaştığı ve 28 gün cep telefonu gibi yüzeylerde kalabildiği tespit edildi. 14 tane alakır alası avlayanlara 3500 lira para cezası kesildi. Antalya'nın Alakır Nehri'nde yaşayan, dünyanın en şaşırtıcı ve etkileyici 20 hayvan türünden biri olarak belirtilen ve avlanması yasak endemik alakır alası balığından 14 tane avlayan iki kişiye toplam 3500 lira para cezası kesildi.
Beko Crystal TV spor haberlerini sunar.
Ziraat Türkiye Kupası 1. tur heyecanı 3 müsabakayla bugün başlıyor. Kupanın birinci turunda 3. ligde yer alan takımlardan 42'si mücadele edecek. 14 ve 15 Ekim'de yapılacak maçlar yeni tip koronavirüs salgını nedeniyle uygulanan yeni statü gereği tek maç üzerinden oynanacak. Vanessa Bryant Los Angeles Lakers'ın şampiyonluğunu Kobe Bryant'ı anarak kutladı. Kobe Bryant'ın kariyerinin 20 yılını geçirdiği Los Angeles Lakers takımı 17 yıl sonra ilk kez NBA şampiyonluğunu elde etti. Vanessa Bryant, helikopter kazasında hayatını kaybeden Kobe Bryant'ın takımını kutlayarak "Keşke Kobe ve Gina da görebilseydi" dedi. Ferrari V12 motorlu yeni yol canavarı Omologata'yı tanıttı. Markanın 70 yıllık köklü GT geleneğiyle oluşturulan 812 Superfast modeli temel alınarak geliştirilen Omologata'nın agresif ve keskin dış hatları tutkunlarını kendisine bağlıyor. Bu otomobilin en önemli özelliği ise sadece bir adet üretilmiş olması.
Beko Crystal TV spor haberlerini sundu.
Nr1 MAG en güncel haberleriyle karşınızda olmaya devam edecek.